200 squad var ya. 2 squad var, dikkat et.
Bomba var, bomba var, gelemiyorum bak.
Tamam. Devam devam, burada burada.
Tamam, bir saniye.
Bende bende. Burada burada, hepsi burada.
Altta mı?
Gir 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 gir, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok.
Burada.
Gir gir, o da kırık.
Yukarıda üstte üstte.
Biliyorum biliyorum.
Lifeline geri geri bitti. Tamam güzel kanka.
Onu bitirdim ben de.
Gerideyim bak. Ona göre oyna, ona göre oyna. Geriye gel.
Biri gitti, biri gitti, oyna.
Tamam bekle. Bombayı üstten yedi. Ha sen de o, sen de.
O da gitti.
Tamam kanka bu.
Bu da indi herhalde. 200 squad var ya. 2 squad var, dikkat et.
Bomba var, bomba var, gelemiyorum bak.
Tamam.
Bombayı yediler atladı. Buradakiler yedi. 47. Dondular onlar.
Tamam tamam.
Burada. Öldü mü?
Devam devam devam, burada burada.
Tamam, bir saniye. Tamam arkamda. Biri gitti. Buradakiler gitti.
Nasıl bir şey vurdum lan? Adam şok oldu Yusuf.
Öldü mü?
Buradaki <laughs> şok oldu. Kim sıkıyor sana?
Kör oldum diyor bildiğin. Viret kanka. Sıkıştım ben burada.
Kırık kırık kırık. Kırık kırık.
Tamam geldim.
Geldi sana, sana geldi. Aha, aha gördüm.
Respawn mı yapıyor kanka? Ne?
Oo, solda var. Solda var. Önce bunlar. Önce bunlar kanka.
Geliyorum. Dikkat et. Tamam.
Arkasına geçmişim lan ben bunların.
Önümde, önümde, önümde. Önümde kostik.
Gir gir.
Bir saniye. Tamam.
Çatla çatla çatla.
Geldim.
Güzel güzel. Geldi geldi geldi.
Geldi geldi, ip attı, ip attı. Biri gitti. Tamam.
Şey basıyorum. Sakin. Dikkat et.
You are the Apex Champions.